Gelir melek. Amansız bir illet geldi meleğim. Ölümün bağrımı deldi meleğim. Gözyaşım ardından seldi meleğim. Aldı kara toprak, elden ne gelir? Bir kuzu bıraktın, yaralı bir eş. Sınıfın boş kaldı, doğmuyor güneş. Azrail hainmiş, toprak ise keş. Kadersiz başıma kara kış gelir. Umut tepe, umut vermedi bana. Can olaydım melek, geldim ki sana. İzmit bir yana da, melek bir yana. Bu şehre isyan edesim gelir. Melektir söylenir selanda adın. Ağlarlar yavrun, kardeşin, bacın. Hazırdır camide teneşir tacın. Tenine su damla, olasım gelir. Küçüğüm, can yavrum, meleğim, nazım, yüreğime bastın ateşin, közün, başıma bağlanmış kefenin, bezin. Yüzüne yüzümü süresim gelir. Kahvedir gözlerin, hilaldir kaşın, dünyayı dolaşsam bulunmaz eşin. Ahlatın karından beyazdır bezin, teneşirde yanına yatasım gelir. Toplanmış cemaat dildendir duan, kalender mezarlık olmuştur yuvan. Kucağını açmış bekliyor anan, uzanıp yanında kalasım gelir. Yaşanmamış ömür oldu seninki, açtığın yaralar öyle derin ki, üstüne örtülen öyle serin ki, toprak olup tenine değesim gelir. Acıyı içime mıh gibi çaktın, elimden 40 yılı alıp da kaçtın, başıma dünyayı yıkıp da göçtün. Ölümü seninle tadasım gelir.
Örttüler üstünü kara toprakla. Eş yavrun, akraban kaldı uzakta. Bülbüller şakıyor dua dudakta. Gökyüzünü yere seresim gelir. Gittiler eş dost, hısım, arkadaş. Mezarın başında dikilmiş bir taş. Gönlüme yardım, canıma yoldaş. Acımı göklere, acımı göklere yazasım gelir. Cennetten bir bahçe olsun mezarın. Aklına düşmesin kederin, gamın. Ölüm de şifaymış, dindi mi narın? Ahirette komşun, ahirette komşun olasım gelir.